Bu yılanların gözlerine dikkat edin. Bunlar adanın en kör sakinleridirler. Peki, bu yılanları bu kadar acımasızca kör eden nedir? Karnak Adası'nda kaplan yılanları ile martılar yıl boyunca iç içe yaşar. Yavru martıların hareketsiz bekleyişi yılanlar için kolay bir av sunar. Ancak martı ebeveynler yuvalarını korumak için tüm cesaretleriyle saldırıya geçer. Özellikle kafaya nişan alırlar. Pençeleri ve gagalarıyla gözü delerek kör edebilirler. Böylece birçok yılanın görme yetisi elinden alınır. Ama bu kör avcılar pes etmez. Kaplan yılanları dilini dışarı çıkararak koku moleküllerini okur. Tıpkı kulaklarımızın ses yönünü saptaması gibi, yılanlar da dil yoluyla avının yerini kesin olarak bulur. Kör kalsalar da içgüdüleri ve dilsel navigasyonları sayesinde hareketsiz kalan martı yavrularına ulaşıp avlanmayı başarırlar. Bir yılan için gözler tehlike arz eden bir zayıflıktır. Ama aynı zamanda kör de olsa aç kalmamayı sağlar. Çünkü bu dilsel harita, adada sürüp giden yaşam zincirinin kilit noktasını oluşturur.